Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Papara Kart nasıl alınır, Papara Kart nereden alınır bunu göstereceğiz. Papara Kart, Papara hesabındaki parayı kullanabileceğin bir ön ödemeli alışveriş kartıdır. Para yatırma noktalarından veya havale EFT ile hesabına para yatırabilirsin. Yatırdığın parayı Papara kartın ile tüm dünyada harcayabilirsin. Papara Kart isteyebileceğin satış noktaları Carrefour'sa, Trendyol hepsi burada. Papara Kart'a sahip olmak için öncelikle Papara hesabının olması gerekiyor. Papara hesabını papara.com adresinden veya Papara uygulamasını indirerek saniyeler içinde ücretsiz olarak oluşturabilirsin. Papara hesabını oluşturduktan sonra dilediğin Papara kartı kolayca alabilirsin. Ana sayfaya geldik. En altta Papara Kart yazan yere tıklıyoruz. Bizim bir adet kartımız var. Yeni kart yazan yere tıkladık. Burada 5 adet kart çeşidi çıktı. Black, Grey, Rose, Almond ve Teal. Bizim kartımız Teal. 5 farklı renk seçeneğiyle sunulan Papara Kart isteyebilirsin. Kartını teslim aldıktan sonra Papara hesabında aktive ederek anında kullanmaya başlayabilirsin. Black kartı seçtik. Burada kartı seçtikten sonra kart iste veya tanımla. Eğer satış noktasından aldıysanız Papara Kart tanımla yazan yere tıklamanız gerekiyor. Daha sonra kart numarasını kamerayla okutarak aktive edebilirsiniz. Kart numarası, son kullanma tarihi ve güvenlik kodu bilgilerini girerek Papara kartınızı aktive etmeniz gerekiyor. Papara Kart iste yazan yere tıklayarak eğer ilk defa kart talebinde bulunacaksanız Papara kartı Papara hesabın üzerinden talep edebilirsin. Kartın ücretsiz olarak adresine gönderilir. Dilersen satış noktalarından da 5 farklı renk seçeneğiyle sunulan Papara kartı isteyebilirsin. Devam et dedik Black kart için. Daha sonra adres kısmına geldik. Eğer adres bilgileriniz güncel değilse yeni adres ekle ve devam et. Burada sipariş onayı sayfası. Kargo ücreti 20 TL. Öde ve siparişi onayla. Bu şekilde arkadaşlar kart talebinde bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.